Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki iki depremin ardından bugün itibariyle beşinci güne girildi. AFAD tarafından yapılan açıklamada Kahramanmaraş merkezli depremlerde on sekiz bin dokuz yüz doksan bir kişinin hayatını kaybettiği, yetmiş beş bin beş yüz yirmi üç kişinin ise yaralandığı açıklandı. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremde beşinci güne girildi. Çöken binalarda mahsur kalanları kurtarmak için başlatılan çalışmalar sürerken son durum drone ile havadan görüntülendi. Videoda birçok binanın çöktüğü ve ağır hasar olduğu gözüküyor. AFAD tarafından yapılan açıklamada Kahramanmaraş merkezli depremlerde on sekiz bin dokuz yüz doksan bir kişinin hayatını kaybettiği, yetmiş beş bin beş yüz yirmi üç kişinin ise yaralandığı açıklandı.